I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket.
Günaydın. Bugün bizim ne? İlk iş günümüz. Aslında iş demeyelim ama ilk staj günümüz. O yüzden hazırlanıyoruz. Ben zaten saçlarımı dün ördüm. O yüzden dalgalılar ama burası şey, onu düzleştiriciyle yapacağım. Çok çok uykum var, aşırı uykum var. Birazcık geç uyudum. Esma'yı aradım. Esma hala uyuyor. Dün antrenmana gittim. Bizim Ramazan az kaldı. Ramazan'da müsabakalarımız başlayacak. Onun için çok sık antrenman yapıyoruz. Hazırım. Elimi yaktım. O yüzden şu an soğuk suyun altında tutuyorum. Evde de bu parmağımı yapmıştım. Tekrar. Yurdumuzun bir misafiri, hatta on bin tane. Her yerde bu, bu, bu eşeklerden var. Merhaba, günaydın. Çok tatlı ama çok tatlı. Baksanıza. Mırlıyor. Ben fıstığı özledim. Yerim burnunu yerim senin. Evet, yurdumun manzarası da bu şekilde. Burası bizim yemekhanemiz ve sosyal tesisimiz. Kantini var. Yemekhanesi var. Ee, kırtasiyesi var. Mescidi var. Kuaförü var. <laughs> Başka da hiç hatırlamıyorum. Ve çok üşüyorum. O kadar üşüyorum ki anlatamam yani. O kadar soğuk ki. Keşke eldivenimi alsaydım. Hmm. Bir dakika. Ya.
Stop it. Get some help.
Simit aldım. Ayran aldım. Bir de meyve suyu aldım. Bir de su aldım. Zaten canım yurdum müzik açtığı için müzik dinleme gereksinimi duymuyorum şu an.
Ben geldiğimden beri hiç simit yemedim. İlk defa simit yiyorum. Sadece mesela böyle Esma alıyordu. Ondan bir ısırık falan alıyordum. Biz Esma ile gidiyoruz. Ama burnum o kadar üşüyor ki. Değil mi Esma, çok soğuk mu?
Benim ellerim dondu.
Esma'nın yüzü kıpkırmızı oldu. Şimdi durağa yürüyoruz maalesef ring olmadığı için. İnşallah yetişiriz.
Kanka yemin ederim saçlarım donmuş.
<laughs> Göster, yakından göster.
Oha.
Görünüyor mu? Belli oluyor mu?
Evet kanka şuna bak. Yeminle donmuş kanka.
O kadar üşüyoruz ki Esma'yla.
Ya bugün haberlere çıkarsa var.
Hiroş geldi. Buradan kaçıyoruz.
Sus kanka dondu.
Sıranın kirpikleri donmuş. Biz şimdi indik ama yanlış yerdeymişiz. Yani aşırı yanlış yerdeymişiz.
Eksi on sekiz derece bu arada, hatırlatmam.
Evet. Hmm, şimdi biz aradık ki gelin bizi alın diye. Ondan sonra şimdi onları bekliyoruz.
Sefiller kitabını baştan yaz.
Şimdi etrafı göstereceğim size. Burası sanayi bölgesiymiş. Sonra şu, okullar bölgesiymiş.
Okullar bölgesi kanka.
Şurası Esma'nın okuluymuş. Bu da Esma.
Arkada kanka.
Biz geldik şimdi. Oturduk. Merhaba, çok Şimdi geziyoruz. Ee, şeyler. Ay çok tatlı ama çok güzeller yani.
Kolay gelsin abi.
Evet, başörtümüzü de taktık. Acaba biz nerede çalışacağız? Gibi davranıyor kanka.
Onlar her şeyi yapmış bitirmiş.
Evet.
Biz sadece ge- gezmeye gidelim.
Bence de kanka.
Şimdi biz burada pek bir şey göremeyiz.
Biz saat dokuzda başlarsak ne yapacağız?
Sadece süsleme göreceğiz bence.
Hoca izleyeceksin seni de ya.
Gümel bulaş.
Heyecanlı ya. Ben karar verdim. Ben pastacı olacağım. Çok güzel çünkü. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltı yapıyoruz. Burada. Ben de buradayım. Çok heyecanlıyım. Şu an senden önce senden sonra pastasını yapıyor bizim şefimiz. Onu çekeceğiz.
Senden önce, senden sonra, senden
Pasta.
Öyle değil, öyle değil.
Nasıl ya? Hı?
Bak ilk şunu şöyle basın.
Çıkartma çıkartma. Yaz ilk önce kanka.
Direkt bas.
Aynı bastım ya.
Şu arkasına bastın ya.
Oldu zaten. E'yi versene Furkan. Kanka E'yi ver. Kanka başka bir şey.
Ver deneyelim.
Bu M. Değil mi?
Aynen. Aha. Geçin. Ama bunun rengi gitti kanka böyle de. Çıkmazsa rezil olur. Merhaba. Ay elim yanıyor ya. Çıkmazsa yapamıyorum. Bak çıkmıyor.
Ya muttum kanka.
E.
Ha tamam.
Akıllı. Kanka ben öğrendim bak.
Ya çok yakın ama
Öğrendim kanka bak.
Girdi.
O yok.
Konuşma yok kanka.
Senden. Sen geliyorum kanka. Senden.
Bak kanka. Bak.
Wow. Çok iyisin kanka.
M harfi arkadaşlar. Alın kızlar.
İyiyim kanka, sen misin? Ben de iyiyim.
Değil abi, burada kardeş diyorlar.
Aynen buranın kardeşi.
Burada kardeş diyorlar ya. He.
Biraz sonra
Yok, çocuk çalışıyor küçük yaşta. on altı yaşından beri.
on altı yaşından belli yapıyor.
Şöyle mi?
Tutar hani toz jöle sıkıyor ya oralara.
Ha şuralara mı?
Akıyor ya böyle.
Yes be.
Oğlum şuralara bol. Şuralara çok şey olsun. Şey oluyor ya. Şöyle.
Sen adet alırken ben
Söyleyemiyorum buradan biliyor musun? Bura bayağı kalabalık.
He.
Az olmuş şuralara. Ha, orası. Ortasını doldurmadan önce kenarları dökeceksiniz ilk önce.
Beklemem diyor daha yani. He.
Bozuk olur yoksa.
Bir anda bir can çağırsın.
Sena.
Efendim?
Sana diyorum.
Heh. Ben neredeyim?
Açtın mı?
Şunu yapıp geliyorum hemen.
İşi bırakın.
Kanka çok kötü.
Şimdi ders işliyor değil mi?
Evet.
Bir işi öğrenmeden bir öbür işe
Bunu böyle
Değil mi?
geçmeyin.
Daha güzel.
Abi bunu böyle boşaltayım mı direkt?
Ben direkt boşalt olur. Alttan bir şey almasın, akmasın.
Yani. Orayı
Gelecekler abi. Ders değil mi? Abi. Ramazan'da gece mi? Panel değil kız o, torba torba öyle tutulmaz. Yazılı yazıyor kağıt. <laughs> Şöyle şöyle. Ha şöyle. Böyle tut bakayım. Ha. Sen solak mısın?
Hayır.
Tuhaf tutun ha. Şöyle bak.
Esma yanlış gösterdi bana. Ben o yüzden.
Tamam. Tamam. Dövüşmeyin.
Kalem gibi tut demedim ki kanka.
<laughs> Şuradan tut şöyle bak. Daha rahat tutar. Anladın mı? Bak.
Aşk olsun senin.
Heh.
Tamam.
Tamam. Tam ona daha tutma.
Bıçağı döndürerek.
Bıçağı burada kullanacaksın şimdi. Şimdi Sena. Şu şekilde tutun.
Tamam.
Üstüne aldım.
Tamam.
Ortadan böyle, tamam mı? Ortadan yandan bak.
Şimdi eline vur. Şunu al.
Böyle yanlara
Soyacağım şimdi, ona gerek yok.
Şantiye aldık. Bu şekilde.
Bunu böyle
Çalıştıracağım, tamam mı? Şantiye iki elde buraya getireceğim, yapışacak.
biraz daha pastaya doğru eğil.
Ya böyle çekersen olmaz.
Altını.
Aynı bir şey yetmiyor böyle. Bu şekilde çekeceğim. Yani şu bıçak şöyle oynuyor. Sürekli böyle oynuyor.
Ben düzelteyim. Döndür tam.
Bıçağımızı al.
Böyle bundan sonra elinden sıyırırsın.
Çok zor değil mi kanka?
Çevir.
Çok o kadar eğmene gerek yok.
Taraftan yap.
O kadar eğmene gerek yok.
Bıçağı getir, pasta yanına.
Bu ayar iyi.
Çevir çevir. Tamam.
Daha iyi. Aynen. Aynen. Bıçağı temiz sıyır.
Yoğurla biten mi? Dünyanın işi var ya. Oğlum Emre sabah buramı çizgin nakla girdi.
Bir dakika.
Anlamadım da. Ne hakkında olduğunu anlamadım.
Pasta yaptık ki Esma'nın hali. Arkadaşlar şimdi bakın saat iki tamam mı?
Bir pasta yapmışız ola.
Şimdi biz evet ne bir tanesi bin tane yaptık. Şunlara bakın. Çok güzel. Arkadaşlar burası dolapmış. Yani dolap böyle bir sürü şey var. Şimdi de size dışarıyı göstereceğim. Dışarısı da böyle, burada tüm pastalar var. Tüm yaptığımız pastaları buraya koymuşuz. Böyle duruyor. Bunlar da kruvasan yapmışlar şeyler. Diğer sınıf arkadaşlarımız.
Ne var? O ne öyle?
Heyecan.
Oğlum o kişilik bozukluğu oluyor. İbne sen bize hakaret etmeyeceksin. Hangisi kişilik bozukluğu?
Şefimiz böyle bir şey yapmış. Doruk'cum altı yaşında. Spiderman bir de. Esma sabahtan beri vişneyi arıyor. Bir tane bulamadın kanka ya.
Kanka sanki ben buranın görevlisiyim abi.
Evet Esma görevlisi gibi davranıyorsun Esma.
Kanka iyi misin sen? Bu mu?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aynı kutu. Vişnelidir umarım.
Bence çikolata.
Çikolata.
Kanka bence burada hepsi çikolata kanka.
Çikolata.
Hepsini açma Esma.
Bir şey olmaz kanka.
Zaten. Şu an temizlik yapıyoruz. Esma çöp kovası yıkıyor. Esma. Çöp kovası yıkıyor. <laughs> Biz tekrar yine üst üste gidiyoruz. Bu sefer onlar da var. Çok çok kötü var ya. Görmeniz lazım yani. Şimdi Hilal ve Furkan double couple temizlik yapıyorlar. Üçüncü günümüz. Bu haftada son staj günümüzdü. Şimdi yemek yiyeceğiz burada.
Niye böyle?
Evet. Dün Adana'ydı durum ama biz geç yediğimiz için şeydi.
Kalınca kalınca. Hmm, tavuk suyu.
Evet. Dün biz geç yediğimiz için soğumuştu ve tadı da güzel değil. Hoşça kalın, Allah'a emanet. Hadi bismillah.
Bu biraz sıcak.
Hakkında ne düşünüyorsun en son olarak?
Ne hakkında?
Bu iki gün.
Bence iyi ilerliyoruz.
Yani hepsi olmasa da
Yani tam anlamıyla tabii ki de mükemmel.
kötü davranmadılar.
Bazen şey yapabiliyorlar, hani yapamayabiliyoruz. O yüzden biz bu kadarcık kırılabiliyoruz. Ama bu işin sırrı bunda bitiyor zaten. Çünkü pes etmememiz lazım.
Ben de öyle düşünüyorum. Ve ben herhalde bu işi yapmak isterim.
Mutfaktan ziyade daha az tehlikesi var.
Ben de isterdim.
Yani sıcak yağ nerede? Krem şanti nerede? Neyse. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Arkaya bak arkaya.
Altı kişi arabaya sığdı. Arabadan tam bu kadar kişi indik. <laughs> Bir tane arabaya bu kadar kişi sığdık. Ve şimdi herkes gidiyor.